Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımın ikinci videosunu çekiyorum. Bunu demeseydim olurdu ama olsun arkadaşlar. İlk videom Minecraft'tı biliyorum. <clears throat> Minecraft çekebilirdim ama pek sevilmemiş gibime geldiğinden dolayı arkadaşlar bir değişiklik yapayım dedim. Spintires çekiyorum. Oynayanlarınız vardır. Oynamayanlarınız varsa oynasın. Bence çok güzel bir oyun. Ben beğendim açıkçası. Arkadaşlar şimdi size birkaç şey göstereceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar fazla arabaların güçleri yok. Mesela bunun fazla gücü yok. Yani var da o kadar yok yani. Ama arkadaşlar bilenleriniz için demiyorum. Bilmeyenleriniz de olabilir. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Giderken. Şimdi arkadaşlar arabayı biraz hızlandırdıktan sonra arkadaşlar şuradaki vitesi şuraya atarsanız daha da hızlanıyor çamurda falan arkadaşlar. Arabanın gücüne güç katıyor. Bu arada ışıkları H ile açıyoruz. Işıklar falan. Şimdi arkadaşlar keresteyi alacağız. Hedefe götüreceğiz. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Ve YouTube'a tekrardan yollayacağım arkadaşlar. Bu arada Rust'ta çekebilirim. Hatta çekeceğim. Ama üçüncü videom ne olur bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Rust mı, Minecraft mı, Spintires mı? Bence Spintires olabilir mi acaba ya? Bilmiyorum tam olarak. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Bir de arkadaşlar bu viteste çamurda falan yürürken arkadaşlar şey yapın. Ağır arabayla gidin. Yoksa araba çok yani bununla mesela çamura bu viteste girsin çok şey olur arkadaşlar. Çok şey olur. Ne olur? Yani arkadaşlar nasıl diyeyim, bir dakika. Dur kafamı bir toparlayayım. Evet tamam. Arkadaşlar çok hasar görür ve yolda kalırsınız. Tekrardan garaja dönmek zorunda kalırsınız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz kamyonu almadım arkadaki. Niye almadım diye sorarsanız arkadaşlar nehir geçmedi ilk şunu kapatayım ya, gözüm ağrıdı. İlk haritada arkadaşlar aha, geldik. Şurada arkadaşlar zaten hayvan gibi kamyon veriyor bize. Kilidini açıyoruz ve bununla girip kereste alacağız arkadaşlar. O kamyonla daha az götürdüğünden dolayı şey yapmayacağım. Kullanmayacağım onu. Bazı sesler olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben odamdayım ama ses geliyor. Kusura bakmayın lütfen. <clears throat> Neyse arkadaşlar bu tekerlerle falan gidilmez diye düşünüyorum ama arkadaşlar deneyeceğiz şansımızı. Çünkü tekerleri falan değiştirmemiz lazım. Ama bu sefer garaja gidip tekrardan buraya gelmemiz lazım. Yok arkadaşlar yok yok. Ben gireyim ya. Yok aslında arkadaşlar bu tekerler asfalt tekeri olduğu için olmuyor arkadaşlar. Yani oluyor da yani zor gider arkadaşlar. Çok zor.
Zor. Şimdi dur. Uzun tomruk mu bu? Yok, orta tomruk galiba. Aynen, orta tomruğu aldık. Şimdi şuradan şöyle kaptıralım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Diferansiyel ve şeyi açtım halde şimdiden patinaj çekmeye başladık. Bu yüzden şey yapmayacağım. Arkadaşlar ben hangi inançla çektim diye sorarsanız bu videoyu oyun portalı tanıyanlarınız olur. O arkadaşlar yani Spintires Da çekmiş bir adam ve Spin... Allah! Ne oluyor lan? Vay! Ne oldu? Dur şöyle yapalım arkadaşlar, biraz şeyi düzeltelim, ondan sonra çıkalım diyorum. Abi dur, kırılacak lan. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Gittik de nereye girdik ya. Keşke düz girseydik arkadaşlar ya, daha iyi olurdu. Neyse ya. Girdik ya bir kere. <clears throat> Daha da çıkış olmaz. <clears throat> Hop. Abi takılma. Hayır bak, o kütüğe takıldı mı daha kurtaramayız. Evet tamam arkadaşlar, güzel. Şimdi diferansiyeli de açalım, şuradan hemen çıkalım. Evet arkadaşlar, ilk kerestemizi aldık, yola koyulduk. Hemen götüreceğim arkadaşlar. Aslında bu haritayı pek de bilir sayılmam yani, pek bilmiyorum ama biliyorum yani, bilebildiğim kadar biliyorum, o kadar. Şimdi arkadaşlar buradan geleceğiz. Şuradan şöyle geleceğiz. Şuradan ve Allah ne verdiyse ta hedefe kadar götüreceğiz. Götürebileceğiz mi bilmiyorum yani. Ben çok götürdüm ama videodayım. Yani şanssızlık olabilir, cünüplük olabilir. Bilmiyorum yani tam olarak. Deneyeceğiz arkadaşlar. Şansımız varsa götürürüz. Ve arkadaşlar ben çok yanlış bir yere girdim. Burada bir yer var arkadaşlar, çıkmıyor kamyon, çıkmıyor yani, çıkmıyor. Ne yapacağım yani, zorla değil. Buradan geçeceğim arkadaşlar, buldum, taktik buldum. Bunu da öğrenin arkadaşlar. Yeah. Şuradan çıkacağım. Ben şu vitesi atabilir miyim ki? Oba, atamadım. Hayır hayır hayır. Hayır yapma. Lan el freni çektim, dur. Heyecandan bir şey yapamadım da <clears throat> arkadaşlar. Evet şimdi ses yok biliyorum oyundaki. Çünkü bilmiyorum. Yani oyunda ses yok biliyorum ama sorununu bilmiyorum. Yakın zamanda belki çözerim ya da çözmem ya. Ne yapacaksınız sesi? Allah aşkına bir bana söyleyin, sesi ne yapacak? Ses mi kasacaksınız yani? Heh, oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, demin daha ne kadar yavaş gidiyordu. Şimdi ne kadar daha hızlandı. Yani görüyorsunuz, o kadar bir farkı var. Az da değil yani, bayağı fark var.
Arkadaşlar bu ilk keresteyi götürelim. Ben de videoyu atayım, ananı avradını ya. Ananı avradı. Al işte, kırdın kırdın, niye ettin ya? Evet arkadaşlar, bu video fail oldu arkadaşlar. Bu videoyu böyle atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum hep, kusura bakmayın. Yani alışkanlık. Neyse şimdi devirdik kamyonu. Buradan devam edeceğiz. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, fazla uzamasın video, atması da <laughs> bir o kadar zahmetli. Devirdik. İyi yaptık. Hepinize iyi günler. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Ramazan'da izliyorsanız iyi Ramazanlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi